Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bunu söylemeyeli bayağı uzun bir müddet oldu. Nereden baksanız bir ayı aşkın bir süredir. 1,5 ayda olabilir. Bir buçuk aydır videolar gelmiyordu kanala. Çünkü oyunda özellikle eFootball 2022 çıkmadan son 2 ay önce herhangi bir yenilik yoktu. Durmadan pazartesi maçta getiriyordu 2 tane. Cuma maçta 2 tane. Onun dışında bazen şey getiriyordu, Potuv getiriyordu. Perşembe günleri ikon takımı getiriyordu. Fazla bir yenilik yoktu. Yani bize de sadece maç videosu atmak düşüyordu. Tabi hep maç hep maç da izlenmiyor. Yani 300, 400 vesaire izleniyordu. Sadece benlik bir sorun değildi bu. Benim gibi abonelere sahip çoğu PES kanalda zaten eFootball 22'ye çıkana kadar en az 2 hafta bir ara vermişti videolara. Bazıları başladı, bazıları daha atmadı. Artık orası beni fazla ilgilendirmez. Hem de biliyorsunuz benim cihazım Samsung Galaxy A7 2018 modeldi. 4 GB RAM, 64 GB hafızası vardı. Yeni cihaza geçtim. Yani bu sene daha iyi bir görüntü kalitesi sunabilmek adına. Bu seneki cihazımız, yani yeni cihazım Samsung Galaxy S21 Plus. Öncelikle hemen onun özelliklerinden bahsedeyim sizlere. 8 GB RAM'i var, 256 GB hafızası var. Ben bu telefonu aldıktan sonra 2021 oynadım. 60 FPS yüksekte gayet güzel oynanılabiliyordu. Ama hiç ekran kaydında denemedim. Hani ekran kaydında ısınır mı bilemem. Onun dışında eğer ki hani bütçe sorununuz vesaire yoksa sizlere gayet önerebileceğim bir cihaz. Şu ana kadar memnunum. Evet, yeni oyun çıkmış. Yeni oyun çıktı. Ben herhangi bir video falan da izlemedim. Şöyle bir göz atacağız. Yani sistemi falan hiç çözemedim. İkonlar gözükmüyor. Ünlem var. Bir inceleyelim mesela. Şöyle öncesine bir deneme maçı attım. Oynamada biraz değişiklikler olmuş. Onu fark ettim. Yani bu hali daha güzel. Sanki bana öyle geliyor. GP'm benim 5 milyon falan da 9.8 milyon olmuş. En az bir 4 milyon GP'ye yakın para gelmiş.
Böyle hedef kısmı var. Şöyle devam et diyelim. Bu hedef kısmını şöyle düşürün. Başarılarmış gibi. Yani eskiden başarılar vardı. Başarılar kalktı, onun yerine hedef geldi. Hemen şöyle bir tümünü al diyelim. Aynen. Bildiğiniz başarılar kısmını böyle yapmışlar. Geri dedik. Ben şöyle bir takımım diyelim. Oyuncular. İşte bundan bahsediyordum. Orada hemen bir tane şöyle göstereyim. Bir yer var. Buradan bedava açabiliyorsunuz. Burası. Buradan yeni komutları göz atın dediğiniz zaman sizi hemen siteye yönlendiriyor. Siteye girmeseniz bile hemen gelen kutusuna, yani buraya bir tane açma hakkı gönderiyor. Sizler de gidip o bir tane açma hakkını hemen kullanabilirsiniz. Ki bana da Karim Benzema çıktı. İyi mi kötü mü hiç bilmiyorum. Dediğim gibi şu anda oyuna yeni başlamış gibiyim. Bizim bir Ankara Messi vardı. Gitmiş herhalde. 102 Rashford vardı. Rashford duyumlarıma göre sol açığa çevirmişler onu. Forvet kartını. Yani cidden Konami'nin yaptığı saçmalıklara bir yenisi daha eklenmiş. Şu arkasında daha koyu, hani ikona benziyor. Sanırım bu ikon olanı. Bu da ikon olanı. Evet, bu arkası sarı temalıysa daha çok Legend kart olanı, ama gördüğünüz gibi koyu temalı olduğu için ikon olanı. Şu 103 Messi vardı. Bir o, biri de büyük ihtimalle şey olmalı, hediye edilen Messi. Böyle kilidi aç desek. Bunlar niye kara? Ha, şimdi oldu. Mesela seviye 5 diyor. Şöyle oyuncu ilerlemesi de diyelim, bir bakalım. Dediğim gibi hiçbir şey anlamadım. Biz şimdi bunları tek tek uğraşacak mıyız? Şöyle yani bu videoyu benim çekme amacım, sizler gibi ben de inceliyorum şu anda. Bildiğim birkaç şey var. Oyuncular sattı mı karımız oluyor. Ben de Ronaldinho. Ha, bu ikonmuş, tamam. Bu da ikonu. Ben de Ronaldinho'dan bir tane vardı. Niye iki tane diyor. Neyse, çözeceğiz. Şöyle bakalım, sözleşme yenileme biletleri falan var mı? 52 tane diyor. 60 günlüğüne. Yani 60 gün, burada da 60 maç diyor.
Şöyle bakıyorum. Yani bu Salah normal kart bildiğimiz ki zaten <laughs> normal kart olduğu için sözleşme süresi de 1 yıl. Yani dilediğiniz kadar oynayın. Pestili çıkana kadar oynarsınız artık. İşte şöyle bir göz attık. Dediğim gibi grafikler falan gayet güzel. Oyun ekranı falan olsun. 2021'e oranla ben bayağı beğendim 2022. Şöyle eFootball paralarına bakalım. Yine evet 17 TL üzerinden bayağı pahalı bir şekilde ilerliyor. Aynı konsola da böyle bir şey gelmişti Barcelona'nın. Buraya da aynısını getirmişler. Şöyle bir hafta iki hafta geçsin, oyunun mantığını iyice anlayalım. Bir kavrayalım oyunu. Ona göre dediğim gibi videolarda düzene koyarız. Zaten hazır önümüzde yaz tatili var. Bu hafta da hani tam düzende olmaz çünkü biliyorsunuz sınav haftası vesaire oluyor. Evet, yani benim diyeceklerim bu kadardı. Şurada gözüme çarpıyor. Sözleşmede durmadan bana bir göz kırpan bir şey var. Bu neymiş? Ha, bu marketi biliyorum. Konsolda görmüştüm. Çok gereksiz bir şey gibi duruyor ama yani dediğim gibi gereksiz derim ama aslında çok gerekli bir şeydir. Şöyle bakalım. Hızı nasıl mesela bu kartının? 74. Yani dediğim gibi benim değerlendirmelerim bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Şöyle bir oturtalım yeni cihazda maç videoları vesaire kanalda bulabileceksiniz. Atarız yani. Arkadaşlık maçı sanırım aktif değilmiş. Şu arkadaşlık maçını falan da bir aktifleştirirler mi, getirmezler mi onu da bilmiyorum. Eğer getirirlerse şöyle V S'lere falan da başlarız. Dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.